Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Ön lisans ve orta öğretim için çalışmalarımız devam ediyor. Geldik yeni konumuza. Yeni konumuz Osmanlı yükselme dönemi, yani dünya gücü Osmanlı. Biliyorsunuz ki bir önceki paylaşımda Osmanlı kuruluş dönemi hakkında soru çözmüştük. Onunla ilgili size bilgiler vermiştim. Bununla beraber sizlere oynatma listesi hazırladım bu konularla ilgili. Ona da göz atabilirsiniz. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen yeni konumuza geçelim. Son soru yine size değerli arkadaşlarım. Hazır mıyız? Hazırsanız hemen ilk sorumuzdan başlıyoruz. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hadi bakalım. Beğenirseniz sevinirim. Şimdi ilk sorumuz şöyle. Şimdi sevgili arkadaşlarım, soru bizden ne istiyor? <clears throat> Ne diyor hocam? İstanbul'un ve Kırım'ın Türklerin eline geçmesi üzerine devletlerinden hangileri ekonomik açıdan daha fazla etkilenmiştir? Şimdi sevgili arkadaşlarım, soruyu çözerken yükselme dönemi olup olmadığına dikkat etmemiz lazım. Şimdi bu dönemde tüccarlar kimlerdi? En iyi tüccarlar Venedik ve Cenevizli değil mi değerli arkadaşlarım? Bu dönemde Fransa ile ilişkiler yavaş yavaş iyiye gidecek. Niye? Çünkü Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fransa'ya kapitülasyon verilecekti. O yüzden aralar iyiydi. İngiltere şu anda ortada yok. İlerleyen zamanlarda ortaya çıkacak. Özellikle 18. yüzyılda güneşi batmayan imparatorluk olacak. Ama burada İstanbul ve Kırım gibi önemli yerler Türklerin eline geçince Venedik ve Cenevizli tüccarlar zarara uğramıştır. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Ayrıca Fatih Sultan Mehmet Han Cenevizlilerden Amasra'yı da alacaktı. Devam edelim. İkinci sorumuz. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi İstanbul'un fethiyle ilişkilendirilemez? Tarihimiz 29 Mayıs 1453. Osmanlı artık imparatorluk haline geldi. İmparatorluk ne demekti hocam? Birden fazla ırkı kendi bünyesinde barındıran devlet biçimidir değerli arkadaşlarım. Anlaştık mı? Artık Osmanlı İstanbul'u fethettiği için Ortodoksların koruyuculuğunu üstleniyor ve bununla beraber imparatorluk statüsüne ulaşacaktı. Coğrafi keşiflerin başlaması. Neyden dolayı hocam? Ne alakası var İstanbul'un fethiyle diye sizleri duyuyor gibiyim. Sevgili arkadaşlarım, coğrafi keşifler neden başladı? Çünkü önemli ticaret yolları İstanbul'un fethinden sonra Osmanlı'nın eline geçti. Tamam, doğrudur. İkinci Mehmet'e İstanbul'un fethinden dolayı hangi unvan verilecek? Fatih unvanı verilecek. Kardeş katlinin yasal hale gelmesini bırak. Ticaret yollarında Türk denetimi artacak mı? Artacak. Az önce çözdük zaten. Sevgili arkadaşlarım, kardeş katlinin yasal hale gelmesindeki amaç otoriteyi güçlendirmektir. Bunun merkezi otoriteyle alakası, yani İstanbul'un fethiyle alakası yoktur. Anlaştık mı? Diğer sorumuz şöyle. Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran beylik olarak bilinen Karamanoğulları Beyliği aşağıdaki Osmanlı padişahlarından hangisi döneminde ortadan kaldırılmıştır? Şimdi değerli arkadaşlarım, Fatih Sultan Mehmet döneminde Konya ve Karaman alındı ama onlara kesin olarak son verilmedi. Karamanoğullarına kesin olarak son veren 2. Beyazıt'tır. 2. Murat döneminde hayır.
Daha yok. 2. Murat dönemiyle ilgili bilgi verecek olursak şimdi bunlara geleceğim. 2. Murat Ebul Hayrat olarak bilinir. 2. Murat döneminde 2. Kosova Savaşı'nı mutlaka bilin. Balkanların Türk yurdu olduğu kesinleşmiştir. Yavuz Sultan Selim Mekke ve Medine'nin hizmetkarı olarak bilinir. 80 yılda yapılacak işleri 8 yıla sığdıran padişah. Kanuni Sultan Süleyman, Hürrem'in aşkı, Hürrem'in bir tanesi. En önemli gelişme Preveze Deniz Savaşı'dır. Akdeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Cevabımız 2. Beyazıt. Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni kesin olarak sağlayan Yavuz Sultan Selim Han'dır. Onu da unutmuyoruz. Geldik diğer soruya. 1571 yılında Kıbrıs'ın alınması sonrasında Haçlıların Osmanlı donanmasını yaktığı savaş aşağıdakilerden hangisidir? İlk defa donanma yakıldı. Cevabımız İnebahtı. Zaten Sokullu Mehmet Paşa'nın meşhur sözünü hepimiz biliyoruz değil mi değerli arkadaşlarım? Sizden isteyeyim mi, ne yapayım? Güzel söz ama tarihin en güzel sözlerinden biridir. Yorumlarda bakalım kim bizler için yazacak. Ayrıca son soruyu da bana zaten vereceksiniz. Neyse soruları bitirelim. Sevgili arkadaşlarım, Preveze Deniz Savaşı ile Akdeniz Türk Gölü haline geldi. Cerbe Deniz Savaşı ile Batı Akdeniz ve Kuzey Afrika üstünlüğü sağlandı. Piyale Paşa'yı unutma. Çeşme Osmanlı donanmasının ikinci defa yakıldığı yerdir. 3. Mustafa dönemi. Navarin Osmanlı donanmasının üçüncü defa yakıldığı yerdir. Hangi dönem? 2. Mahmut dönemi. Cevabımız İnebahtı Deniz Savaşı olacaktır. Hadi bakalım. Bazen sizlere söz hakkı veriyorum. Yorumlarda belirtin. Niye belirtin değerli arkadaşlarım? Çünkü yorumlarda belirtirseniz daha kalıcı hale gelir. Anlaştık mı? 15 ve 16. yüzyılda Osmanlı Devleti aşağıda verilen devletlerden hangisiyle Anadolu'nun hakimiyeti için savaşlar yapmıştır? Bizden neyi istemiş? Anadolu'yu istemiş. Tamam. Memlükler. Yavuz Sultan Selim Memlüklere son verdi. Amaç neydi? Mısır'ı egemenlik altına almaktı değil mi? Ve Türk İslam dünyasının liderliğiydi. Babürler Hindistan'da egemenlik sürecek. Akkoyun Safevi bilgiyi vereceğim. İlhanlı. İlhanlı tarihe karışacak değerli arkadaşlarım. Biliyorsunuz ki Cengiz Han'ın torunu Hülagü Han tarafından kurulmuştu. Karamanoğulları 2. Beyazıt son verdi. Celalliler hayır değerli arkadaşlar. Bunlar küçük. Memlük hayır. Bizans'a son verilmişti zaten İstanbul'un fethiyle. Sevgili arkadaşlarım, bilgi verecek olursak eğer. Akkoyunlularla biliyorsunuz ki Fatih Sultan Mehmet döneminde Otlukbeli Savaşı yaşandı. Safevilerle Çaldıran Savaşı Yavuz Sultan Selim dönemine denk geliyor. Bunların amacı Anadolu'da hakimiyet kurmaktı. Anlaştık mı? Hatta Yavuz Sultan Selim ile Şah İsmail arasında çok kötü mektuplaşmalar var değerli arkadaşlarım. Yani sanal savaş. Osmanlı Devleti ile İran arasında Kanuni Sultan Süleyman döneminde imzalanan ilk resmi antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Bu soruları gördünüz mü? Bilin ki benim kitabımdır değerli arkadaşlarım. Oradan da sizlere yardımcı olmaya çalışacağım.
Çünkü biliyorsunuz ki bu iki gündür sosyal medya çalkalanıyor. En iyisi bizim sorular değerli arkadaşlarım. İzin almadığımız hiçbir yayından çözmüyoruz zaten. Sadece izin aldığımız yayınlar. Arkadaşlar yorumlara geliyorlar zaten. Hocam 7 iklimden çözün, 7 iklimden çözün diye. <laughs> Hayır sevgili arkadaşlarım. Biliyorum ironi var orada. Ben ne demek istediğinizi anlıyorum. Biz kendi kaynaklarımızdan devam edelim. Sizler için harika bir tekrar oluyor. Zaten konular bittikten sonra sizlere kendi kalbimden denemeler hazırlayacağım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, cevabımız Kasr-ı Şirin Antlaşması değil, değil mi? Düşmediniz. İran'la ilk resmi antlaşma Amasya Antlaşması'dır. Vasfar 1664 yılında Avusturya ile imzalandı ve Osmanlı'nın Erdel üstünlüğü sağlandı. Ferhat Paşa ile Osmanlı doğuda en geniş sınırlara ulaştı. Nasuh Paşa Osmanlı'nın Ferhat Paşa'da kazandığını geri bıraktığı antlaşmadır. Sevgili arkadaşlarım, cevabımız Amasya. Kasr-ı Şirin'le günümüz Türkiye-İran sınırları belirleniyor. Geldik diğer sorumuza. Hadümül Harameyni Şerefeyn, yani Mekke ve Medine'nin hizmetçisi unvanını alan Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız Yavuz Sultan Selim. Süleyman'a ne diyorlar? Muhteşem diyorlar. Süleyman'a ne diyorlar? Kanuni diyorlar. Süleyman'a ne diyorlar? Muhibbi diyorlar. İkinci Mehmet'e Fatih diyorlar. İkinci Mehmet'e Kayseri Rum diyorlar. İkinci Mehmet'e deniz ve karanın hükümdarı diyorlar. İkinci Mahmud'a Adli diyorlar. Bazen de Gavur Padişah. İkinci Abdülhamit'e Ermeniler Kızıl Sultan diyor. Bazıları ise camiden çok okul açtırdığı için marifperver diyor. Cevabımız Yavuz Sultan Selim Han. Mısır seferi sonrası biliyorsunuz ki kutsal emanetler İstanbul'a getirilmiş. Bununla beraber Osmanlı tarihinin ilk halifesi Yavuz Sultan Selim olmuştur. Geldik diğer sorumuza sevgili arkadaşlarım. Burada biraz kesmişim, kusura bakmayın. Sözü edilen savaş aşağıdakilerden hangisidir? Bu savaş sonucunda Şah İsmail bozguna uğratılmış ve Şii tehlikesi büyük oranda önlenmiştir. Cevabımız Çaldıran Savaşı olacaktır. Turnadağ'la ATSB kesin olarak sağlanmıştır. Anadolu Türk Siyasi Birliği Dulkadiroğullarına son verilerek kesin olarak sağlandı. Mercidabık ve Ridaniye Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferidir. Ridaniye'den sonra Memlüklere son veriliyor. Boğaç Meydan Savaşı Kanuni'nin 2 saatte Macarları pert ettiği savaştır. Cevabımız Çaldıran Savaşı olacaktır ve sınırlar Tebriz'e kadar genişlemiştir. Sizlere hazırladığım soru sevgili arkadaşlarım. Hazır mıyız? Sorum size şu şekilde. Güzel bir soru. Hint deniz seferlerine katılan kişilerden hangileri eser yazmıştır? Biliyorsunuz ki 4 kişi var. İsimleri veriyorum sizlere. Vereyim mi? Vereyim, vereyim. Biraz daha kolaylık sağlayayım. Soruyu tekrar ediyorum, sonra isimleri vereceğim. Hint deniz seferlerine katılan kişilerden hangileri eser yazmıştır? Piri Reis, Seydi Ali Reis, Hadım Süleyman, Murat Reis. Yorumdayız. Ayrıca Sokollu'nun sözünü de unutmuyoruz. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.